Hükümet yetmişli yılların, seksenli yılların bu kötü uygulamalarını geri getirdi. O dönemde ne vardı? Dövize çevrilebilir mevduat hesapları, yani D Ç M hesapları vardı. Dün akşam açıklananlar tam da o yılların uygulaması. Bakın bunlar eskinin istikrarsız Türkiye'sinin, yoksul Türkiye'sinin politikası. Bir ülkenin hazinesi kendi vatandaşına borçlanırken başka bir ülkenin para birimiyle borçlanır mı ya? Böyle bir şey olabilir mi? Bununla ilgili de uyarmıştım. Hani hep millilik yerlilik diyorlar ya. Bu nasıl millilik yerlilik ben anlamıyorum. Bu senin milli ve yerli bankacılık sisteminin tamamıyla dövize endeksli bir mevduatla çalışması. Hangi millilik anlayışına sığıyor? Hangi yerlilik anlayışına sığıyor? Kendi parasını değersiz gören, yabancı parayla güven vermeye çalışan bir yönetim beceremez. Ayakta da kalamaz. Kalamayacak. Çünkü devletin kasasını, hazineyi kendi vatandaşına dövize endeksli bir biçimde borçlandırmak bu ülkenin yarınlarını ipotek altına almaktır. Merkez Bankası'nın aldığı faiz talimatla indirilmiş, hazinenin ödediği faiz tam sekiz puan artırılmış, mevduata kur artışı garantisi vererek örtülü faiz artırımına gidilmiş ve ortaya çıkacak bütün risk, kur riski hazinenin sırtına yıkılmıştır. Olan budur. Bu kendi tabirleriyle faiz lobisine çalışmanın en açık halidir. Bakın bu kararlar gelir dağılımını bozan, eşitsizliği artıran kararlardır. Bu kararların faturasını ise çalışanlarımız, çiftçilerimiz, esnafımız başta olmak üzere dar ve sabit gelirli vatandaşlarımız öderken kararların getirisinden az sayıda yüksek gelir ve yüksek servet sahibi insan yararlanacaktır.